Sayın Cumhurbaşkanım, bir şişe akımı vardı efendim. Denemek ister misiniz acaba?
Ha, tabii, tabii şöyle ver bakalım.
Yapmak ister misiniz?
Hasan al şunları.
Şöyle uzatayım.
Şöyle dolar, euro, üçü dördü görsün inşallah diyelim.
İnşallah başkanım.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Olsun. Olsun. Hayırlısı böyleymiş. Hayırlısı böyleymiş.
Sağlık olsun başkanım.
Şöyle Bay Kemal'le eski günlerdeki gibi oluyor muyuz?
Tüh ya.
Bu çok çok önemli değil. Üzülmeyin, çok çok önemli değil. Asıl önemli olan şu. 2023'te tekrardan iktidar oluyor muyuz?
İnşallah başkanım.
İnşallah başkanım.
Bu ne ya? Sen kimsin ya? Terbiyesine bak ya. Ha, maşallah. Maşallah.
Tebrik ederim başkanım.
Şöyle.
Tebrik.